Oo, o silahı bir alalım, aşağıya indir bakayım.
Rahatladım.
O silah ne öyle ya? Elde silahla polise doğru inmek ne demek ya?
Cebimdeydi, cebimdeydi. Cebimdeydi, inince cebimdeydi.
Senin kimliğin nerede bakalım bir
Bak öyle
Gayet elinizdeydi.
söyle.
La la
Bir kimlik alalım. Yavaş beyefendi, yavaş.
Komiserim arabayı köşeye çekeyim mi?
Siz aracı bir sağa çekin müsait bir
Bir dakika beyefendi.
la la.
yere.
Siz şöyle bir köşeye çekin de şu aracı. Ben bu arkadaşı da şöyle alayım.
Polis bey, polis bey, indirin beni. Abi ben kaçıyorum.
User in your channel timed out.
Kırmızı offroad'a çekici çağıralım mı sahibine bakıp?
Bakalım.
Şimdi kimliğiniz nerede?
Arka taraftan.
Serhat diye birisinin.
User entered your channel.
Benim internet gidip duruyor ya.
Kimse yok herhalde. Çek istersen.
Çekiyorum.
Beyefendi yol ortasında beklemeyelim. Lütfen ilerleyelim. Trafiği engelliyorsunuz şu anda.
Ha, hapçı Basri aranıyor.
Teşekkür ederiz.
Aranıyor mu o? Ha, güzel.
Aranıyor.
Merkez.
Tam öldürmeden.
Şüpheli bir şahsa rastladık. Kimliğini aldık. Hapçı Basri isminde birisi. GBT kontrol yapabilir miyiz?
Tamamdır komiserim, hemen bakalım.
Komiserim korumak için aldık. Şeftali yoluna giderken bile saldırı yaşıyoruz. Kimse de gelmiyor.
Komiserim, bu adam adam öldürmeden aranıyor.
Polise de ihbar ediyoruz. Kimse gelmiyor.
Polise ihbar ederseniz gelir. Kim? Bu mu?
Evet, bir adam öldürmeden aranıyor. Hapçı Basri.
Hayır bir dakika, bir dakika.
Vay utanmaz katil ya.
Komiserim bir dakika dinleyin. Bir dakika, bir dakika beni dinleyin. Biz güncellenince oyun beni öldürdü arkadaş da. Eşyalarımı bıraktım ben.
Ne oyunundan bahsediyorsun sen?
Pardon kusura bakmayın. Arkadaş beni öldürdü de yani rol
Aleykümselam Comix, hoş geldin.
Öldürdüyse sen nasıl bu şizofren herhalde, bir doktoru geri mi çağırsak ya?
Mustafa 31 kişi olarak geldim demiş.
arabamız yoktu ve beni öldürmek zorunda kaldı güncellenince.
Yahu öldüyseniz burada tayyar bir doktor çağıralım olmadı. Bu şizofren hastası herhalde.
Evet, bunu merkez hastaneye bir götürelim de bir rehabilite edelim bu arkadaşı.
Hayır, isterseniz bakabilirsiniz. Hayır, kimi öldürdüğüne bakabilirsiniz isterseniz.
Aynen öldüm öldüm diyor ya.
Ben suçlu görmüyorum beni.
Hayal dünyasında yaşıyor.
Abi çok roleplay'i bozdu bu adamı hemen götürelim biz.
Aynen.
Evet aynen.
Diğerini bırakalım. Bu arkadaş suçlu beyefendi. Bir ona almamız gerekiyor.
Oo, geçmiş olsun.
Ben Kavala içi kalıyorum.
Eren.
Siz rol yaparsınız.
<laughs>
Araçta yer kalmadı çünkü.
Ay, yer kalmadı aynen.
Aileme haber ver.
Tamam, Kavala içte merkezde veya burada işte içi bölgede dur.
Yolda dolaşmayın beyefendi. Tamamdır.
Şunu halledip gelelim hemen.
Tamam.
Allah Allah.
Ne oldu Çağdaş abi?
Ben binemedim ya la. Şimdi bindi.
Polis bey ne yapıyorsunuz siz ya?
Heh.
Yani yaptığınız ne? Ben bunu arkadaştan duydum. Foşuk kelimesi ne demek? Ben başka bir ülkeden geldim buraya.
Ne demek olduğunu siz biliyorsunuzdur herhalde. Bilmediğiniz kelimeleri bağırarak kullanmazsınız değil mi? Dalga geçer gibi.
Ve aleykümselam White True, hoş geldin kardeşim sen de.
Hayır. Kullanmam. Ama ben bu kelimeyi bilmiyorum.
O zaman bir daha alacağınız cezadan sonra kullanacağınız kelimeyi seçersiniz.
Cinsel konuşmalar da biliyorum.
Ne diyor?
Anlamadım vallahi bir şey dedi ama.
Şimdi foşik demek ne demek? Açıklar mısınız? Her yerim yara bara içinde. Ne yapıyorsun polis?
Hapçı Basri'yi ben hemen.
Polis beni tamir et bari.
Polise hakaret edersen olacağı bu.
Bak tamir et beni ya.
Araba mısın sen?
Aynen ben arabayım, motor gibiyim.
Beyefendi, daha demin de sizi çevirdiğimizde söylediğimiz gibi bir adam öldürmeden dolayı aranıyorsunuz.
Rot.
Bunun suçu hapis cezasıdır. Şimdi sizin ellerinizi çözeceğim. Silahınızı ve silah mermilerini yere atmanızı isteyeceğim.
Ben de büyüyünce polis olacağım.
Yanlış bir hareket yapmayın.
Mermilerimi arkadaşıma tahsis edebilir miyim?
Yanlış bir hareket yaparsa ölecek mi?
Efendim?
Ben de büyüyünce polis
Beyefendi polisin
Mermilerimi
olacağım.
dur ihtarına uymamaktan ve polise hakaret
arkadaşıma tahsis edebilir miyim?
Hayır, mermiler balistiğe gönderilecek beyefendi.
etmekten suçlusunuz. Cezanızı şöyle kesip takdim edeceğim.
Okey.
Oo çok güzel, takın bana ceza. Bana ceza takın.
Silah ve mermileri yere atarsak.
Buyurun şöyle uzatayım.
Polis bey çok fazla. Benim bu kadar param yok.
Beyefendi kefalet ücretiniz bu kadar.
Lütfen daha az kesin.
İşlediğiniz suçun cezasının kefaleti bu kadar.
Tamamdır bu.
Bakın
Standart bir
Bir tane daha
beyefendi, beni bir dinler
ücret,
vardı mermi.
misiniz?
bizim herhangi bir değişiklik yapma hakkımız
Dinleyin, dinleyin, dinleyin.
Var mı daha?
bulunmuyor.
Tamam dur.
Dinleyin beni.
Cezanızı tekrar kesip size takdim edeceğim.
Bir tane daha var.
Beni dinleyin.
Onu da atarsanız.
Ödemediğiniz
Beni
Garaja helikopter
takdirde hapse
dinleyin.
indiren var.
gideceksiniz.
Ya dinle bir komiser. Komiser beni bir dinle ya.
Bu izin istedi mi?
Dinliyorum.
Dinler misin? Ya bakın komiser bey.
Dinliyorum.
Tamam, bunları alıp balistiğe göndereceğiz.
Ben şeftali yaptım. Önüm kesildi. Ama durmadım. Çalıştım, çabaladım.
Efendim?
Buna ilgileniyorum ben.
Şimdi beyefendi, bu kapsamda hapis cezası var.
Şimdi yeniden mi anlatayım?
Çünkü adam öldürmüşsünüz.
Evet, dinliyorum sizi.
Hı hı.
Sizi hapse göndereceğim. Son bir sözünüz var mıdır?
Kefaletini ver.
Ya bakın beyefendi.
Yok.
O kadar param yok cidden.
Umarım hapisten sonra çıktığınızda da
Yani hapse gitmek de istemiyorum. Anlayışlı davranın.
düzgün bir sivil olarak hayatınıza devam edersiniz.
Beyefendi yapılacak bir şey yok. Standart bir ceza sistemini uygulamakla yükümlüyüz biz de. Yaptığınız suçun cezası budur. Herhangi bir değişiklik yapma hakkımız bulunmuyor.
Beyefendi bir şey diyeceğim. Komiser bey. Hani yani siz bana para atsanız
Şu cezanızı ikinci kez takdim ediyorum. Tekrar ödememeniz durumunda hapis cezası uygulanacak.
bana takın cezamı. Takın bana cezamı.
Takım mala cezası.
Tak tak.
Komiserim, hoş geldiniz.
Bak
Tamamdır. Gitmekte özgürsünüz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
motor gibi ödedim.
Bir daha aynı şekilde tekrarlanırsa bu cezanızla birlikte ceza alacaksınız.
O
Aynı suçu 5 yıl boyunca işlemediğiniz takdirde sicilinizden silinecek.
bu cezanızla birlikte ceza alacaksınız ne demek?
Kolay gelsin.
Polis bey, polis bey.
Evet.
Uygunsuz bir şey bulursam buraya mı getiriyorum?
Siz bize 155'ten ihbar geçin, biz ilgileniriz mutlaka.
Mesela Atina'da kenarlarda.